Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili Genç Yuva TV izleyicileri ve dinleyicileri, hepiniz Aile İlmihali programımızın bu dersine hoş geldiniz. Bu derslerimizde birkaç derstir böyle evlilikteki sıkıntılardan bahsediyoruz. Bugün aslında çok da hoşumuza gitmeyen, biraz ağzımızın tadını kaçıran bazı meselelerden bahsedeceğiz. Ama Allah'ın rızasına uygun nasıl yapılması gerekli? Bunlardan bahsedeceğimiz için yine sonu hayır olacak inşallah. Niyetimiz hayır, akıbetimiz de hayır olsun. Konumuz talak. Yani biz evlilik akdinin nasıl olması gerektiğinden, sahih bir yuvanın nasıl kurulacağından, huzurlu bir yuvanın nasıl temin edileceğinden, tesis edileceğinden bahsettik uzunca derslerdir. O yuvanın içerisinde nasıl kalpler huzur bulur, çocuklar yetiştirilir, toplum nasıl daha güzel hale gelir, bunlardan bahsettik. Sıkıntı yaşandığında nasıl çözülür? Geçen derslerimizde de bunlara değindik. Eğer bu sıkıntılar artık sözlü olarak, iletişimlerle ya da fiili bazı şeyler yapılarak çözülmüyorsa son noktada çözüm yolu olarak Rabbimizin bize izin verdiği amel artık talaktır. Yani boşanmadır. Önce kelime manası olarak bakalım. Talak kelimesi esasen kelime sözlük anlamı itibariyle var olan kaydı silmek, serbest bırakmak ya da bağını koparmak gibi anlamlara geliyor. Istilahi manada da nikah kaydını, yani nikah akdinin kaydını belirli kelimelerle o anda ya da gelecek bir zamanda kaldırmaya deniyor. Yani eşler arasındaki nikah akdi ile birlikte oluşan bağın koparılması, oluşan aslında o bağdan sonraki serbestlik hali ya da o kaydın, yazılı olan o kaydın silinmesi, sözlü ya da yazılı kaydın silinmesi hali. Peki nelerle? Yine belirli ifadelerle o anda ya da gelecek bir zamana yönelik olarak kaldırılması. Ne gibi olabilir bu? O anda boşanma gerçekleşebilir. İddet süresi beklenir yine tabii ki ama ifade o anda kullanılmıştır, o anda gerçekleşir. Bazı durumlardaki biz buna sınıflandırmalarda söyleyeceğiz. Belli kategorilere ayıracağız talak kavramını. Orada göreceğiz bidat talak dediğimiz usulde o anda da gerçekleşebilir boşanma. İddet yine beklenir belki hanım tarafından ama boşanma fiiliyatta gerçekleşmiş olacaktır. Ya da geleceğe yönelik, yani eğer şu kişiyi evimize sokarsan, şurada şu günahı işlersen, şunu yaparsan gibi kayda bağlanarak gelecek zamanı aslında ithafen boşanma fiilinin kullanılması durumları da olabiliyor.
Şimdi bu tanımlamalarıydı, sözlük ve ıslahi manasıydı. Peki baktığımız zaman talak, bak belki günlük hayatta insanlar kavga anında falan böyle çok kolay kullanabiliyorlar gibi artık, hele ki günümüzde. Ama bu gerçekten çok riskli, çok tehlikeli bir söz. Çünkü eşler normalde sıkıntılar yaşayabilir. Yani iki insanın bir hayatı sürdürmesi yeri geldiğinde çok zor, çok çetin olabilir. Herkesin hayatında inişler çıkışlar olabilir. Ama ayrılığı düşünmek artık çözümsüzlüğe bulunmuş son bir çare olmalıdır. O yüzden burada talak konusu öncelikli olarak sürekli böyle dile pelesenk olacak bir mesele değildir. Erkek için de kadın için de bilinmesi gereken öncelikli mesele aslında bu olması gerekli. Şimdi devam edelim. Yuvalar kuruluyorken nasıl ki biz Allah'ın rızasına uygun olması gerekiyor dedik. Yuvaların dağılacağı, artık huzurun tesis edilemediği o yuvalar sonlandırılacaksa da aynı şekilde Allah'ın rızasına uygun olmalı. Peki Allah'ın rızasına uygun bir boşanma nasıl gerçekleştirilebilir? Biz şüphesiz ki bunu yine Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamber Efendimiz'in sünnetinden, amelleriyle, hadisleriyle, örnekleriyle görüyoruz. Önce şunu bilmek gerekli. Herhangi başka bir dinde, mezhepte o yer aldığı gibi, yani başka bir dinin mezheplerinde yer aldığı gibi boşanma yoktur diye bir şey söz konusu değildir. Çünkü işte bizde böyle daha geleneksel bakış açısında işte gelinlikle girilen evden kefenle çıkılır gibi bir zihniyet var. Evet, ne olursa olsun evliliğin devamı öncelenir. İslam hukukunda, İslam ahkamında ve ahlakında öncelenen budur, bu doğru. Ama tabii ki boşanma vardır, haktır, helaldir. Eğer bir yuva devam edemeyecekse İslam'a uygun bir şekilde boşanma İslam'da vardır. Şimdi önce bunu ortaya koymak lazım. Çünkü Rabbimizin dininde helaller ve haramlar bellidir. Boşanma evet kalbe, dile, gönle, hayatın olağan akışına çok hoş gelmeyen bir ameldir. Rabbimizin de aslında helal kıldığı fakat bu amelin gerçekleştirilmesinde çok da hoşnut olmadığı bir ameldir. Ne demek hoşnut olmadığı derken Allah'ın rızasına uygun değildir, Allah'ın rızasına uygun bir boşanma yoktur demek değil. Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yapılması çok zordur. Neden? Çünkü nefisler çok fazla işin içine girer. İki iken bir olmaya çalışmış, yıllarını birbirine vermiş, birbirini sevmiş insanlar. Biri hele ki diğerini hala seviyorken, birisi sevgisini kaybetti, diğeri sevgisi devam ediyorken ayrılıklar olacaksa birbirini yıpratmalar başlıyor. Ya da sevgiler kaybedildi, artık yerine nefret girdiyse burada Allah'ın rızasını gözetmekten çok haklı çıkmak, üstün gelmek gibi kaideler daha ayyuka çıkıyor. Böyle olduğu zamanda da işte maalesef ki Allah'ın rızasına uygun bir boşanmadan söz edilemiyor. Peki biz Allah'ın rızasına uygun boşanmayı nereden nasıl öğreneceğiz? Dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'den. Bakara suresi 229. ayet-i kerime ile birlikte bir pasaj başlıyor. Oradan itibaren esasen boşanma ahkamına dair, nasıl olması gerektiğine dair, kaç boşanma olması gerekli, sözler nasıl söylenir, boşandıktan sonra geri dönüş var mıdır yok mudur, geri dönüş yoksa süreç nasıl devam etmeli? Bununla ilgili detaylı bilgiler Bakara suresi 229. ayet-i kerimeden itibaren 7-8 ayet devam etmekte. Boşanmaya dair müstakil bir sure, Talak suresi bulunmakta. Orada da yine boşanmanın hükümleri bildirilmekte. Biz bugünkü dersimizde Bakara 231. ayet-i kerime perspektifinde ilerleyeceğiz biraz daha. Bu ayet-i kerimede aslında boşama gerçekleştiğinde, bir boşama gerçekleştiğinde süreç geriye dönüşü var mıdır? Nasıl olmalı? Eğer geri dönüşü olmayacaksa nasıl olmalı diye inceleniyor bu ayette. Bu Rabbimiz tarafından bize bildiriliyor. Aslında bugünümüzde belki de bize en büyük merhem olacak mesele de bu. O yüzden bu konuyla başlamak istedim talak konusuna. Bakara suresi 231. ayet-i kerimede öncesinde erkek ve kadın arasındaki ilişkiden bahsediliyor. Bu bağ kopmuşsa, işte evlilik sona erecekse neler olmalı, sonrasındaki süreç nasıl olurla ilgili bilgi var. Ama eğer geri dönüşü olacaksa burada kocalara hitaben bir ifade var. Buna dikkat etmek lazım. Ayet-i kerimede ey kocalar diye geçmiyor ama aslında siz kadınları boşadığınız zaman şeklinde geçtiği için biz anlıyoruz ki buradaki hitap erkeklere. O yüzden ayeti şöyle başlatalım. Ey kocalar, siz kadınları önceki derste söylediğimiz ric'i talakla boşadığınız zaman, yani birinci boşama gerçekleştiği zaman iddet müddetleri, yani o 3 ay hali dediğimiz süre dolana kadar ya da onu bitmeye yaklaşıyorken ya onları iyilikle yanınızda tutun ya da onları güzellikle bırakın. Ayet-i kerimede emredilen bu. Boşanmaya karar verdiniz. Birinci boşamayı dile getirdiniz. Rici talak dediğimiz talakla boşanacaksınız. Ne demek bu? Aynı evin içerisinde iddet süresi beklenecek. Eşler eşlik hukukunu yerine getirmeden, yani cinsi anlamdaki temas noktasındaki hiçbir münasebet yerine gelmeyecek. Ama erkek nafaka yükümlülüğünü yerine getirecek. Nafaka yükümlülüğünden kastımız da neydi? İşte gıda, giyim ve iskan sorumlulukları. Bunları erkek kadın için temin edecek. Kadın da evinin normal gündelik işini yapacak ama kocasına karşı hanımlık görevlerini yapmayacak. Erkek de hanımına karşı bu anlamda erkeklik görevlerini yapmayacak. Şimdi bu şekilde bir 3 aylık süreç geçiyor. Eğer onları yanınızda tutmak isterseniz, yani onları ya iyilikle, ihsan ile yanınızda tutun Ya da güzellikle onlardan ayrılın. Şimdi bizim aslında günlük hayatta işte kadına şiddet, işte duygusu olan varlığa şiddet falan böyle konuştuğumuz şeyler ne olmuş oluyor esasen çoğunluklu olarak? Allah'ın ayetlerini bilmemekten kaynaklı. Hele ki biz başka mahallelerin diliyle, jargonuyla konuşuyorsak bu yüzden kaynaklanıyor. Aslında bizim Rabbimizin ayeti kerimesinde bize bu bildirilmiş ve erkeklere hitaben söylenmiş. Bu şu demektir aynı zamanda. Nasıl ki huzur bulmakla ilgili ayette demek ki huzuru temin etmek bizim vazifemiz diyorduk, değil mi? Aynı şekilde burada erkeklere hitaben bu söylendiyse burada sorunu çoğunlukla erkekler çıkarıyor demektir. O yüzden Allah-u Teala onları bu anlamda uyarmıştır. Bu çok önemli. Nasıl ki kadınlarla ilgili eşine saygısızlık yapma konusunda uyarı var, demek ki bu kadınların daha çok düştüğü bir hata. Burada da erkekler ayrılık aşamasında işlerin çirkinleşmesine, çirkefleşmesine daha fazla sebep olabiliyor. Gaddarlaşabiliyorlar, öfkelerine yenik düşebiliyorlar. Allah-u Teala ayet-i kerimesinde ya onları iyilikle yanınızda tutun ya da güzellikle onlardan ayrılın buyuruyor. Bunu aldık, amenna ve saddakna dedik, kabul ettik. Devam ediyorum. Yoksa mallarından dolayı haklarına tecavüz etmek kastıyla, yani onların maddi herhangi bir malı sebebiyle ya da onların haklarına tecavüz etmek kastıyla zarar vererek onları tutmayın. Yani onlardan herhangi bir hayf almak için, onlara ceza vermek için, onlara bedel ödetmek için zarar vermek, maddi ya da manevi zarar vermek için yanınızda tutmayın. Çünkü belli bir süreçte bu ayrılıkla ilgili iddet süresi diyeceğimiz sürede bir yanda erkekler daha iyi bir hale gelip neyse ben biraz alttan alayım, köprüyü geçene kadar meselesi yapayım, sonra ben ona gösteririm gününü gibi bir hale girmemeli. Buna dikkat etmesi gerekli. Ayette bu uyarı varsa fıtrat buna meyilli demektir. Ki günlük hayatta da bunu yaşıyoruz. İslam bunu yasaklar. Bunu yapmayın buyuruyor Rabbimiz. Bakın buradaki bir tavsiye değil. Aslında emir bu. Yani erkeklere hitaben bir emir buradaki ifade. Bu çok önemli. Biz dediğimiz gibi önce kendi literatürümüzü, önce kendi kitabımızı iyi bilmeliyiz. Kendi delillerimizle konuşmalıyız. Yoksa kadın hakları savunuculuğu dediğimiz şey bir Müslümandan daha fazla kime vazifedir ki zaten? Aynı şekilde bir erkeğin hakkını da savunmak, bir çocuğun hakkını savunmak, bir hayvanın hakkını savunmak bir Müslümandan daha fazla kimsenin hakkına haddine değildir. Çünkü bizim elimizdeki nizam bu anlamda en olması gereken, fıtrata en uygun olan, bizi yaratanın bize bildirdiği ahkamdır. Buna iman ediyor ve buna göre hayat nizamını devam ettiriyorsak o zaman bunu hakkıyla bilmemiz gerekiyor. Bunu ayrılık anında da yine hakkıyla uygulamamız gerekiyor. Devam ediyoruz.
Onları bu şekilde tutmayın. Kim bunu yaparsa kendisine yazık etmiş olur. Ayet-i kerimelerde kendine yazık etmek, kendine zulmetmek ifadeleri şirkle, cahillikle bazen dile getiriliyorken burada aslında bir sonraki ayetin devamındaki cümleyle baktığımızda Allah'ın ayetlerini alaya almayın. Yani hafife almayın. Burada erkekler bu ayetleri ciddiye almaz, alaya alırsa, hafife alırsa bunları göz ardı edecek olursa kendine de yazık etmiş olacak. Kendine yazık etmesi muhakkak ki onun hem dünya hem ahiret hayatını etkileyecek. Aynı zamanda eşinin, çocuklarının hayatını da etkileyecek. Öyleyse eşlere zulmetmiyoruz. Ayrılınacaksa da eğer iyilikle, güzellikle bu yapılması gerekli. Bu haklara tecavüz asla edilmemesi gerekli. Sonrasında bu anlamda kişi kendine de yazık etmemeli, Allah'ın ayetlerine de karşı haksızlık etmemeli, orada haddi aşmamalı. Allah'ın size olan nimetlerini, size öğüt vermek için indirdiği kitabı ve ondaki hikmeti düşünün. Bakın yine geldik aynı şeye. Ayetin devamında demek ki biz insanlar olarak burada hataya meyilliyiz. Burada çok fazla zafiyetimiz var ki Rabbimiz bize bunu bildiriyor. Ya da bunu gerçekten dillendirmemiz gerekli. Daha fazla duyurmamız gerekli ki ayet-i kerimelerde bu açık açık yazıyor. Nedir? Allah'ın ayetlerini alaya almayından hemen sonra size olan nimetini, size öğüt vermek için indirdiği kitabı hakkıyla okuyun, düşünün buyuruyor. Yani bu ayetler boşuna değil. Eğer bu ayet-i kerimede iyilikle, güzellikle yanınızda tutun ya da ayrılacaksanız da güzellikle ayrılın, kendinize zulmetmeyin, Allah'ın ayetlerine uyun dendiyse bunun üzerine düşünün. Allahu Teala neden bize bunu bu şekilde bildirmiştir? Buradaki hikmet nedir? Bunu düşünün diyor Rabbimiz. Yani hem bizim için aramızdaki huzuru, meveddeti var ettiğini söylüyor. Eşleri yarattığını söylüyor. Ayrılmaya izin veriyor. Ayrılacaksanız da şu şu kaidelere göre ayrılın diyor. Eğer bu kaidelere uymazsanız şu anlamda hata etmiş olursunuz. Bu anlamda da dikkat edin, iyi düşünün diyor. Ya baktığınız zaman Rabbim önümüze hem nimeti vermiş, nimetlerle eğer şükürsüzlük, sıkıntı yaşayacak olursak çözümü nasıl yapacağımızı bulacağımızı göstermiş. Çözümsüzlüğe düştüğümüz zaman son çare bulacağımız çözümde nasıl bir yol izlememiz gerektiğini göstermiş. Bir de üstüne bakın çözümler konusunda dikkatli olun. Bu anlamda bunlara riayet edin diye bir de üstüne tekrar uyarmış. Yani gerçekten Rabbimiz rahmeti sonsuz olandır. Bizim yuvalarımızdaki o rahmet isminin tecellisini de hiç almasın ve huzuru daima yuvamızda temin etmeyi bizlere de vesile eylesin. Bu anlamda ayet-i kerimenin sonuna bakacak olursak Allah'ın emrine uygun yaşayın, aykırı davranmaktan sakının, azabından korkun ve bilin ki Allah her şeyi bilendir. Yani Evlilik hayatında da boşanma hayatında da Allah'ın ayetlerine uyun. Allah'ın emirlerine göre hareket edin. Sakın onlardan ayrılmayın. Allah'a karşı takvalı olun. Onun azabından korkun. Yani burada aslında iyilikten, güzellikten bahsedildi. Eğer bu haksızlıkları yapacak olursan şüphesiz ki bunun hesabı sana sorulacaktır. Bu anlamda da dikkatli ol. Yani dünya hayatında bedensel bir güç verildi diye erkeklere bu dünya hayatındaki her türlü hesabı sorma hakkı onlara ait değil. Şüphesiz ki eğer hanımlarına haksızlık edecek olurlarsa evlilik dahilinde ya da boşanma sürecinde şüphesiz ki hakkımızı arayacak, hakkımızı tabiri caizse hesabını soracak bir Rabbimiz vardır bizim. Erkekler de bu anlamda bu uyarıyı hakkıyla almalı ve kabul etmeli. Bu aslında düsturla biz erkek çocuklarımızı yetiştirmeli, bu bilinci kazandırmalıyız. Yani başka jargonlarla, aslında başka öğretilerin, başka inançların diliyle bunları öğrenmemizi, öğretmemize gerek yok. Bizim dinimizde zaten yeterince erkeğin nasıl yetiştirilmesi, kadının nasıl yetiştirilmesi gerektiğine dair bilgi Allah'ın izniyle yeterince var. Böylece talak süresiyle ilgili, talak süreciyle ilgili neler öğrenmiş olduk? Rici talak dediğimizde önceki derste de bahsetmiştik esasen. Rici talak dediğimizde bir boşanma hakkının kullanılması ve dönüşü olan bir boşanma. Ve bu neyi sağlamış oluyordu? Sıkıntıların aile içerisinde kalmasını, eğer geri dönüş mümkün olacaksa dışarıya çok duyurulmadan bu yapılmış olacaktır. Çünkü unutulmamalıdır ki eğer aileler haberdar olursa aile içindeki sıkıntılardan, eşler diyelim ki 3 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün sonra aynı evin içerisindeyken artık o aradaki muhabbetle birlikte yakınlaştılar, birbirlerini affettiler, özür dilediler. Ama eşlerin aileleri bu sefer kızın annesi babası ya da erkeğin annesi babası bu sefer o duyguları hala besliyor olacak. Benim kızıma şunu yapmıştı, benim oğluma bunu demişti gibi duygular devam edecek. Bunların düzeltilmesi, bunların iyileştirilmesi çok daha zor süreçler. O yüzden sıkıntılar mümkün olduğunca aile içinde kalmalı. Asla çözülemeyeceğine inanıldığı noktada aile dışına, yani ikili ilişki dışına çıkarılmalıdır. Böylece talak konusunda da girişimizi yapmış olduk. Ayet-i kerimede Rabbimizin bize ne buyurduğunu dile getirmiş olduk. Ayetlerin devamında da geri dönüşü olmayan boşanmalarda, yani nikah akdi sonrasında gerekli olanlarda ya da bir daha nikah akdi hiç olamayacak durumlar hangileridir? Üç boşanma durumunda neler yapılması gerekli gibi ayetler devam ediyor. Bu ayet-i kerimelerde de öğrenmiş oluyoruz ki esasen boşanma olacaksa da kalpler kırılmadan, karşılıklı olarak istişare ve iletişimle, eğer arada çocuklar varsa sonrasında onların hakları da gözetilerek ve iyilik ve güzellikle muhakkak ki bu ayrılıklar gerçekleşmeli.
Rabbim yuvalarımızdaki huzurumuzu, mutluluğumuzu daim eylesin. Sıkıntılarımızı aile içerisinde konuşarak, iletişimle, muhabbetle çözebilmeyi bizlere nasip eylesin. Şeytanın vesveselerinden, kaygılardan, sıkıntılardan yuvalarımızı uzak eylesin. Bir sonraki dersimizde talağın kategorilerini ele alacağız inşallah. İki farklı bakış açısıyla ele alacağız. Fıkhi eserlerde, fıkıh eserlerinde nasıl yer aldığını dile getireceğiz. Sonrasında inşallah talak sonrası nafaka, çocukların durumu hakkında konuşacağız. Allah'a emanet olunuz. Selametle.